Peki bir soru da şuradan gelsin. Yani bu bahsettiğimiz insan okuryazarlığının etkilerinin aslında farklı alanlardaki ne diyelim katkılarını gördük.
Evet.
Bir de iş hayatında değişim dönüşüm hep konuştuğumuz hani dijital de olabiliyor veya farklı kültürel dönüşüm süreçleri de olabiliyor.
Evet.
Buraya etkisi ne olur?
Çok güzel bir yaklaşım yine. Bana çok güzel paslar veriyorsun. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
En basit, en amiyane tabirle, en sade şekilde ben değişimi ikiye ayırıyorum. Bir, reaktif değişimler. İki, proaktif değişimler. Hayatın getirileri, gidişatı bizi bazen değişmeye zorluyor. Bıçak kemiğe dayanmış oluyor.
Doğru.
Proaktif değişimlerde vizyonerlik var, planlama var, bir zamana yayma ve bunu aslında geniş bir zamana yayma konusu var. Zaman kısıtı insanda stresi çok arttıran bir konu ve bu bizim rasyonel taraftaki performansımızı etkiliyor. Bunu bir kenara koyalım. İnsan değişim ve dönüşüm süreçlerinde kağıt üzerinde o problemi çözmek üzere aslında kapasitesi çok yüksek olan bir varlık. Kağıt üzerinde o dönüşümü planlayabiliyoruz, değişime çözümler üretebiliyoruz, süreçleri oturtabiliyoruz. Ne zaman ki iş hayata geçirme sürecine geliyor, konu değişiyor.
Doğru.
Çünkü oradaki insanı bir kapsamamız lazım. İnan'la sohbetlerimizde çok üzerinde durduğumuz, seninle de sohbetlerimizde üzerinde durduğumuz bir konu. Ama diğer yandan onlara da bir empatiyle yaklaşmamız lazım. Değişim dönüşüm demek, o hep vurguladığım aynı sandalye yerine farklı bir sandalyeye bilinçli şekilde oturmaktan geçiyor. E şimdi yeni bir yola geçtiğinizde, gittiğinizde, eskiden yapmayı bildiğiniz bir şeyi kenara koymaya çalıştığınızda riskle karşı karşıyasınız. Çünkü başarısız olabilirsiniz. Sinan, sana bir, sen de takip ediyorsun ve çok destekliyorsun biliyorum. Bizim araştırmamızda çok üzerinde durduğum bir konu var. Harvard Business Review Türkiye'de her Kasım ayında yayınlıyoruz bunu. Ee, sence Türkiye'deki beyaz yakaların en büyük ana motivasyonu ne olabilir?
Kendisini geliştirmek olmalı diye düşünüyorum.
Güzel. Mesela son dönemlerde maaş biraz ön plana çıkabilir gibi gözüküyor ama o hijyen faktörü olarak ikinci sırada kalıyor.
Doğru. Onu artık onu sabit kabul ettim.
Evet, üç ay maaşımızı alamayalım, birinci sıraya oturur. Birinci madde biraz senin dediğinden de aslında katkı sağlayabilecek bir şekilde başarılı hissetmek çıkıyor Sinan.
Hı, güzel.
Peki soru şu, bir insanın en büyük ana motivasyonu başarılı hissetmekse en büyük kaygısı ne olabilir?
Başarısız olmak.
Kuvvetle muhtemel bu olabilir. Bu noktada değişim dönüşüm süreçlerinde bizim kadromuzdaki veya etki alanımızdaki insanların bu kaygılarını, bu duygusal aslında dalgalanmalarını doğru yorumlamamız, onlara doğru çözümlerle destek olmamıza yardımcı olur. Kağıt üzerindeki değişim dönüşüm süreçlerini hayata geçirme tarafında hani deriz hep direnç konusu, o direnci kırma, dirençle yüzleşmemesini sağlayacak çözümü üretmemiz için bizim elimizi kuvvetlendiren bir bakış açısı oluyor. Bu da iş dünyasına dair bir örnek olsun.
Harika. Çok teşekkür ederim Emre.
Ben teşekkür ederim Sinan.